Beyoğlu'nda doğdum, Beyoğlu'nda hayata atıldım, Beyoğlu'nda evlendim. Nüfus kağıdını bebeğimin Beyoğlu'ndan aldım. Her şeyim benim Beyoğlu'na çıkar. Ben Beyoğlu'yum. Eski ustaları nedir bu kadar iyi yapan? Beyaz önlüğünü giyer. Bak rahmetli babam da ben bile takmam. Hangi köşede duracaksa orayı süpürür. Namusuyla evine iki kuruş para götürür. Bugün bana bile sorsan içimde uhdedir, en güzel seyyar iştir. Sorunlar var hayvancılıkta. Dışarıdan çok hayvan geliyor. Piyasanın büyük bir çoğu ithal kaçak bağırsak sarıyor. Edirne'den kuş uçur Ardahan'a kadar kime sorarsan Balıkesir süt kuzusu koyuyor. Al eline bir pilot kalem, Balıkesir haritasına her bir nokta koy, hepsi kuzu olsun. Balıkesir'in kendisine yetmez o. Söyledikleri şey Balıkesir'den dağılıyor. Doğru olan cümle bu. O yörenin hayvanı değil. Çünkü hayvancılık diye bir şey kalmadı. Kimse yapmak istemiyor. Yapanın da elinde patlıyor. Oğuzhan Sayı ben. bin dokuz yüz seksen altı yılında medeniyetin göbeğine Taksim İlk Yardım'da çığlıklar içinde gelmişim dünyaya. Benim çocukluğum Rum, Ermeni ve Musevi ağırlıklı bir semtte geçti. İstanbul Cerrahi Hastanesi'nde uzun süre çalıştım. Hayatımın en büyük şansıdır. Şelale Zarakol'la çalıştım. Onun enerjisi hayatıma çok şey katmıştır. Sonra birçok hastanede çalıştım. En son Kemik Hastanesi'nde, Balta Limanı'nda e, radyoloji müdürlüğü yapıyordum. Rahmetli babamı kaybetmemle zaten serüven başladı. Kansere yakalandı. Biz babamla hiç anlaşamadık. Gerçekten hiç anlaşamadık. Şimdi dirilse şurada da anlaşamayız. Muhtemelen gireriz birbirimize. Çocukluğumdan beri okumamı istedi. Okumam için çok uğraştı. Bütün kardeşlerim de aynı şekilde. Benimle ilgili sıkıntısı en sonunda onunla çalışmam gerektiğiydi. Ve ben bu işi yapmayı hiç istemedim. Gerçekten istemedim. Çok kavgalar yaşadık. Aşırı evi, ben çok küçük yaşta evden kaçtım, bilmem ne oldu. Benim hayatım serüven. Peşime adam taktı, gönderdi, getirdi. Babam kaybettikten sonra iki kere rüyama girdi. Akut'ta tanıdığım bir arkadaşım var. Ben Akut'ta çok uzun yıllar gönüllü olarak faaliyet gösterdim. Kokoreç kesiyorum. O diyor ki Ali abi bak diyor ne kadar güzel yapıyor oğlun diyor. Orada o rüyanın gerçek olduğunu şöyle çözdüm. Babam döndü. Bu mu dedi. O kaş gözü seyirmesi benim babamdı. Ben onu Turgut abi anlatmıştım. Olur mu dedi, sen dedi bu işaret bilmem ne, gel bu işi yap. Bostancı yapalım, şöyle yapalım, böyle yapalım. Abi dedim saçmalama. İki gün geçti, geçmedi. Sabahın köründe bir mesaj geldi WhatsApp'tan. Dedi ki Ozi sen dedi tılsımlara inanır mısın? Ya dedi bak e, bizim Yalçın'ın bir işi var. Onun dedi onuncu yaş kutlama partisi var. E dedim ne olacak, kokoreç yapacağız. Şaka mı yapıyorsun dedim. Ben kokoreç yapmaktan ne anlarım abi dedim. Yok dedi öyle değil böyle değil yaparsın edersin. Konu bir kapandı. Bir de son dört beş yıl mı ne kapalıydı dükkan. Babam kanser tedavisi görüyordu. Ben zaten kendi mesleğimle uğraşıyordum. En son o kadar ısrar ettiler ki anlaştık bir şekilde. Demolar yapmaya başladık. Sarım teknikleri, işte babamın anlattıkları, işte içine bir şeyler katmak istedim. Sardık ettik, iki tür kokoreç yaptık. Biri e, geleneksel formülümüze sadık kaldık. Diğerinde işte ben uykuluk ve iki sakat tat daha ekledim, içine öyle sardık. Abi yiyen çıldırdı. O gün biz etkinliğe gittiğimizde kaosa döndü. Millet kuyrukta birbirini eziyor. on ikide bitecekti, biz saat iki buçukta kapatabildik. O gün gerçekten ben inanamadım. Hayatımda ilk defa event yaptım. Elim ayağım titriyor, kesemiyorum, yapamıyorum, tecrübesizim. Müthiş enerji doluydu. İyi ki de yapmışım diyorum. Ondan sonra biz açma kararı aldık.
Baktık hiçbir yer olmuyor. Bizim dolaplardaki dükkan. Ya burayı açsak kimseyi getiremeyiz belli. E açtık oraya gırtlağa kadar borç. sekiz ay neredeyse siftah atamadım. Haftanın yedi günü sabah dokuzda dükkanı açtım. Tek başımayım. Hem temizliğini yaptım, hem malını pişirdim. Yapayalnızlığıyla uğraştım. O duvarlar çok zor. İşin kötüsü duvarlarda işte ben dükkanı tadilata girerken açtım. Babamın yarım kalmış suyunu gördüm. Hayatımdaki en büyük cezaydı o benim için ya. Öyle bir acı çekme yok. Ya adamın suyu yarım kalmış, anlatabiliyor muyum? Yarım kalan bir hikaye var orada. Çok pişmanım ben o sinirli anı attım çöpe. Keşke atmasaydım. Çok üzüldüm sonra. Hiç aklıma gelmedi böyle özleyeceğim o bardağı. Yapamıyoruz. Ya arkadaş kesiyorum, yiyorum. Bak cinnet getiriyorum, hala sinirleniyorum. Gerçekten daha iyisi yok. Ama şey olmaya başladı. Tek tük bizim eski e, gayrimüslim müşteriler özellikle bana en çok onlar sahip çıkmıştır. Halen de öyledir. Karınları tok yemek yemeye geldiklerini bilirim. Karınları tok yiyorlar, bayılıyorlar. Ben bana çok fazla kişinin sarılıp ağladığını biliyorum. Ben e, en son dedemle böyle bir şey yemiştim. Babamla yazlık sinemada, panayır yerinde böyle bir şey yemiştim diye. Bir gün Ayhan Sicimoğlu televizyonda gördüm. Aa dedim bir dakika, babam da çok severdi. Bir tweet atayım dedim. Bak Twitter'ı hala beceremem, kullanamam. Bir takipçisi bile çok düşüktür. Sana dedim bu kokoreci yedirmeden ölmeyeceğim diye yazdım. Çat, mesaj sesi kalktım öyle, ne oluyor, ne oluyor bir bakayım dedim. Ayhan Sicimoğlu yazıyor ama geliriz yazmış. Sonra numaramı istedi, verdim. Bir tarih verdi, şu tarihte geleceğim diye. üç ay geçti, yok. Yine anlaştık bir tarihe. Şu gün geleceğim, yok bugün gelecek. Bu arada şu e, vitrinde ortalama yüz on yüz yirmi yaşında olduğunu bildiğim böyle bir kokoreç tezgahı var. Takıyorsun bir şiş kokoreci. yedi sekiz saatte pişiyor. Bak insanlar bir şiş kokoreç satıp ev geçindirmişler. Onda mal pişiriyorum ki en güzeli olsun. Ayhan Sicimoğlu gelecek. Her gün mal pişirdim. Satacak adam diyor, kendim <laughs> yiyorum. Dedim ki biri benim çok çok güzel benimle bir şeyler geçiyor dedim. Kaldırdım tezgahı. Aradan üç gün geçti geçmedi telefonum çaldı. Ayhan Sicimoğlu. Senin yer neredeydi? Şu sokaktayım. Yolu tarif ettim ama yıkılıyorum o kadar aylarca özendim özendim yok. Eşiyle geldi. Geldiler oturdular. Bayıldılar. Çocuk dedi harika. <laughs> Hastasıyım. <laughs> Bir fotoğraf paylaştı, telefonum susmuyor. Aradan çok yanlışım olmasın bir, bir buçuk ay, iki ay geçti ya da üç ay geçti geçmedi. Aradı beni. Seni gelip çekeceğim dedi. O günden sonra da çok babalığını gördüm. Ben üç dört ay sonrasına gün, bak defterler var orada. Eski bizim rezervasyon defterleri. üç dört ay sonrasına gün vermeye başladım. İnsanlar birbirini eziyor. Vedat Milor geldiğinde terörle mücadelede ben kapıya araba çektirmişim. Bak o kadar iyi hatırlıyorum. Zırhlı çektirdim. O zırhlıyla Dolapdere Irmak Caddesi'ni trafiğe kapatıp zorla taksi durdurup onu bindirip gönderdiğimi hatırlıyorum. Fatih Altaylı, Atilla Donat, Faruk Süren. Faruk Süren'in Fatih Altaylı'nın kapıda rezervasyonu olduğu halde Dolapdere'de Grand Tuvalet, Faruk Süren kaç yaşında adam şu şekilde beyefendi bekledi. Bir buçuk saat adam kışın ortasında bekledi o yaşta. Bak oturmuyor, ayakta donuyor. Fatih Altaylı'yla beraber. İçeri girdiklerinde masayı topladılar, bulaşık yerleştirdiler biliyor musun? Özetle Ozi bir ruh. Bak Ozi'nin hikayesi bir ruh.
Babamla ilgili bana anlatmamı isterseniz, onun hikayesine neden bu kadar onunla anlaşamayıp neden sahip çıktığımı sorarsanız ona benim bir borcum var. Kursamdan ekmeğe geçti. Bana bunu öğretti çünkü maalesef kimin sana ne yaparsa sen ona daha fazlasını yap dedi. Ben babamın çalışmasına, bize bakmasına hayrandım. Bana davranmasına değil. Kredi kartı kullanıyorum diye bana küfrederdi. Kullanmayacaksın, cebinde paran yoksa adam değilsin, kaldıracaksın derdi. O paranı da gidip marketlere vermeyeceksin, bakkaldan alacaksın. üç lira fazlasını alacaksın, o da senden gelip alacak diyordu. Böyle bir adamdı. Çok değerlerine sahip çıkardı. Sokakta köpek yokken benim babam eksi bilmem ne kaç derecede dükkanın başında durdu. O bana haram lokma yedirmedi. Nokta. Kokoreç gerçekten damak zevki olan birinin yiyeceği bir şey, gurme lezzettir. Karın doyurmak için yenmez. Evet, tarihsel olarak yüzyıllar öncesine gidersen yüzyıllardan bu yana bir kültür gelişti. En fakir halkın beslenmesi için kullanırken son yüzyıl içinde kokoreç tamamen kültür lezzeti olmuştur. Olmaya da devam edecektir. En iyi kokoreç nasıl olur biliyor musun? Öncelikle adabına uygun yapmak lazım. Temizliğini düzgün yapmak lazım. Hayvanını seçmek kelimesini biraz daha değiştireceğim. Bizim sakatat işinde, daha doğrusu hiçbirinde yoktur. Hayvan seçemezler. O Türkiye'nin en büyük yalanıdır. Hayvanlar ihaleyle gider, binlercesi bir akşamda kesilir. Sen çıkan parçayı satın alırsın. Biz iyi parçayı satın alıyoruz. Biz hayvan seçmiyoruz. Hayvan seçmek gibi lüksümüz yok. E, piyasada kokoreçin tanımı nedir? Yağ, bağırsak. Yağ bağırsağa sadık kalınabilir ama e, dedim ya son on beş yirmi senedir özellikle çok sorunlar var hayvancılıkta. Dışarıdan çok hayvan geliyor, piyasanın büyük bir çoğu ithal kaçak bağırsak sarıyor. Edirne'den kuş uçur Ardahan'a kadar kime sorarsan Balıkesir süt kuzusu koyuyor. Al eline bir pilot kalem, Balıkesir haritasına her bir nokta koy, hepsi kuzu olsun. Balıkesir'in kendisine yetmez o. Söyledikleri şey Balıkesir'den dağılıyor. Doğru olan cümle bu. O yörenin hayvanı değil. Çünkü hayvancılık diye bir şey kalmadı. Kimse yapmak istemiyor. Yapanın da elinde patlıyor. İzmir kokoreci diye bir şey yoktur. Sakatatın çıkış noktası da İstanbul'dur. İzmir'le ilgili doğuran tek şey, şimdi söylemeyeyim yürekler kaldırmaz, o kimyon işini de çıkartalım. İri kıyım gerçekten kokoreç böyle yenmeli. Ama aslında içinde kimyon da yok, pul biber de yok, kekik de yok. Kimyon örtücüdür, koku gidericidir. Kullanılma sebebi budur. İzmirli'nin üstünde çok kötü eller dolaşıyor. Maalesef ustalar da millete bedava bir şeyler yedirtip kendini yazdırtmayı mahtap bir şey zannediyorlar. E, Ozi'nin birinci politikası kimseye bedava hiçbir şey yedirme. Hak etmediğin hiçbir şekilde hiçbir kulvarda olma. Kim ne istiyorsa hakkıyla yazsın. Bedava verdiğin insan ona ben ne istersem yazdırtırım. Benim en büyük ölçütüm bu. Seyyar kokoreç, ah diyorum sana. Eski ama eski ustaları nedir bu kadar iyi yapan? Beyaz önlüğünü giyer. Bak rahmetli babam da, ben bile takmam. Hangi köşede duracaksa orayı süpürür, ıslatır, süpürür. Namusuyla evine iki kuruş para götürür. Bugün bana bile sorsan içimde uhdedir, en güzel seyyar iştir. Bir kere kendi formülasyonumla sardığım bir malım var. Her şeyden önce en başında bu. Öncelikle ata formülüme sahibim. Ailemden geliyor. Onu da çok böyle her parçasını anlatmıyorum ama beş ayrı çeşit sakatatla sarıyorum ben şişimi. Ben uykuluklu kokoreç, kendime ait formülü uykuluklu kokoreç ilk yapmış kişiyimdir. Uykuluktan sonra dört sakatat daha giriyor. Butik şeklinde bir kokoreç açmış ilk kişiyim. Zamanında ablamı çalıştırdım. İlk bayan kokoreççi oldu. Şimdi eşim çalışıyor benimle. O kadar çok anlatılacak şey var ki yaptığımız ilk. Ben anlatmayayım. Kendimi reklam yapmış gibi hissediyorum. Köken olarak zaten baktığında Yunanlar bizden çok daha eski bir millet. Eğri oturup doğru konuşmak lazım. Tamam, baklava bizim eyvallah, bilmem ne bizim ama kokoreç aslında onların. Makedon kültüründen aşama aşama aşağılara geliyor. Yunan'ın kokoreçi çok daha farklıdır. Oğlakla birçoğu yapılır. İçine kimisi akciğer, kimisi böbrek, kimisi bu ikisinin üçünü bir arada sarar. Çok ağır kokar. Herkesin yiyebileceği bir şey değil. Tarihsel olarak araştırdıklarında karşılarına kokoretsi çıkacaktır. Ben satmıyorum hikayemi. O yüzden aynı yerdeyim. O yüzden işte beni sokakta bilmem nerede görebiliyor. Dolapderede story atarken görebiliyorlar. Kimseye ruhumu satmadım. Birçok kokoreççi ki onu da görüşürüz biz. Söylerler sen farklı bir noktaya getirdin. Bugün benim yaptığım kokoreci bu kadar ekranlara çıkartmam, bu kadar iyi anlatabilmem sayesinde bir çocuk gururla benim babam kokoreççi diyebiliyor okulunda, biliyor musun ailesine? Millet saklardı. Kokoreci nasıl yediğin önemli değil, ne kadar hak ettiğin önemli her şeyi. Kokoreç iki şekilde yenir. Biri porsiyon şeklinde tabakta gelir, diğeri sandviçte gelir. Başka türlü yenmez. Challenge'ı da yapılmaz. Yokluk görmüş insanların genelde çocukları böyle saçmalık şeylere inanabiliyorlar. Bir şeyin ne kadar yiyebildiğin değil, bir şeyin ne kadar hakkını verip yiyebildiğin önemli. Nimete saygı çok önemli. Bir ısırık alıp tezgahına geri koyan adamı da gördük dünyanın en iyisi diye. Yok biri kuyuda yapıyor, biri davlumbaza koyuyor, biri salça atıyor, biri su atıyor. Bir ara şey challenge yaptık biz. Bak challenge böyle olur. Hangi ülkedeysen Ozi paylaş. Fotoğrafları çektiler. Yüzlerce, dünyanın her yerinden, Tayvan'ından bin Çin'ine. İşte challenge böyle olur. Bu ülkenin en büyük sorunu herkes ait olmadığı bir hayatı yaşamak istiyor. Bilmiyor aslında yaşadıkları hayat çok kıymetli. O toprağı işlemek çok kıymetli. O hayvancılığı yapmak, o fındığı toplamak, o çayı. Hayatında yaşayacağı en büyük anıları onlar. Yani altmış yetmiş katlı binalara çıktım. Hiçbir şey değişmiyor. Tam tersine değişen şey ruh yok. kırk beş dakika sürüyor üste çıkman, kırk beş dakika sürüyor aşağı inmen. Veyahut da milyonluk bir villada hayata özeniyorlarsa her gün görüyorum. Her gün davetlerim var bilmem ne gibi. Hiçbirinde benim Dolapdere'de bir kuş gibi tünedim kaldırım taşında yediğim çeyrek kokorecin tadını vermiyor. Varlığa ulaşmış insan genelde ne diyor biliyor musun? Bana yarım yap ama içine az et koy. Çünkü o eski günlerini hatırlıyor. Alışmış artık içi duble duble yemeye, eti, et, çünkü o yokluğu gördü, istedi, istedi. İçi az olan et her zaman daha kıymetli.